Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler yayınlıyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz artık tatilden döndü ve Türkiye'de fanlarıyla birbirinden özel fotoğraf çektiren Mert Ramazan Demir'in özel kareleri sevenleri tarafından çok beğeniliyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncularıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.